Büyük hayalleri olan tüm arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda vücudunuzdaki doğum lekelerinin önemini ve bu lekelerin kozmik kökeniniz ve ruhsal yolunuzu gösterdiğine dair işaretlerin neler olduğunu tek tek açıklamaya çalıştım. Videoyu sonuna kadar dikkatlice dinlerseniz göksel soyunuzu bulmuş olacaksınız. Umarım sizin için de faydalı bir içerik olur. Bu önemli konuya başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni bırakıp yorumlar kısmına fikirlerinizi paylaşırsanız veya bir kalp bırakırsanız size daha fazla içerik sunabilmem için katkıda bulunmuş olursunuz. Hepinize iyi seyirler diyerek göksel soyunuzu keşfetmek için videoma başlıyorum. Hiç ortama pek uyum sağlayamadığınızı, sanki orada sizin için daha fazlası varmış gibi hissettiniz mi? Doğum haritanızdaki yıldız tohumu işaretleri bu gizemi çözmenin anahtarı olabilir. Bu eşsiz göksel imzalar kozmik kökenlerinizi ve daha derin ruhsal amacınızı ortaya çıkarabilir. Yıldız tohumu ruhu başka bir yıldız sisteminden gelen kişidir. Evrenle derin bir bağ hissediyorlar ve çoğu zaman dünyanın onların tek evi olmadığını hissediyorlar. Bu özel bireyler ciltlerinde değil, astroloji haritalarında benzersiz doğum lekeleri taşırlar. Bu işaretleri kozmik göstergeler, yani kişinin göksel kökenine işaret eden işaretler olarak düşünün. Yıldız tohumları bir amaçla buradalar. Gezegenimizi sevgiye, ışığa ve kişisel gelişime doğru kaydırmaya yardımcı olmak. Astrolojik doğum haritaları uzak takım yıldızlarla bağlantıları gösteren belirli hizalanmaları ve olayları içerir. Bu büyüleyici konsept kişinin yaşam misyonuna ve ruhsal yolculuğuna yeni bakış açıları sunarak kendini keşfetmesi için yeni yollar açıyor. Yıldız tohumu doğum lekeleri vücudunuzda daha derin anlam taşıyan ve kişinin yıldız tohumu kökenleriyle bağlantılı olduğuna inanılan benzersiz işaretlerdir. Bu fiziksel işaretler kişinin dünyadaki amacına ve yıldızlar arasındaki geçmiş yaşamlarına dair göstergeler sağlayabilir. Köken işaretleri ve enkarnasyon işaretleri yıldız tohumu doğum lekelerini anlamanın anahtarıdır ve her biri kozmik hikayenizin benzersiz bir bölümünü anlatır. Köken işaretleri kozmik parmak izleri gibi davranarak sizi yıldız sistemi ailenize bağlar. Ruhunuzun evrendeki yolculuğuna nereden başladığını açığa çıkarırlar. Bunları cildinize kazınmış kişisel yıldızlar arası mirasınız olarak düşünün.
Öte yandan enkarnasyon işaretleri burada dünyadaki ve diğer alemlerdeki yaşamlarınızdan önemli olayların ve enerjilerin hikayelerini taşır. Bu işaretler bugün kim olduğunuzu şekillendiren önemli anları vurgular. Bunlar sadece rastgele noktalar değil. Bunlar büyümenin, aşılan zorlukların ve yol boyunca öğrenilen derslerin simgeleridir. Bu iki tür birlikte kendinizi keşfetme yolunda size rehberlik eder ve bu yaşamınızda neden belirli yerlere veya deneyimlere çekildiğinize dair ipuçları sunar. Doğum haritanızdaki yıldız tohum işaretleri kozmik parmak izleri gibidir. Nereden geldiğinizi ve dünyaya hangi özel hediyeleri getirdiğinizi gösterirler. İşte bu işaretleri yıldız sistemine göre anlamanızı sağlayacak bir kılavuz. Pleiades yıldız tohumları. Genellikle 7 kız kardeş olarak da bilinen Pleiades'le ilgili doğum lekelerine sahiptir. Bu işaretler ciltte küçük yıldızlar veya kümeler gibi görünebilir. Pleiades hizalamalarına sahip kişilerin bilgelik ve manevi bilgi sunan öğretmenler olduğu söylenir. Sirius yıldız tohumları. Gökyüzümüzdeki en parlak yıldız olan Sirius enerjisini taşır. İşaretler su elementlerine veya ruhani dalgalara benzeyebilir. Ve Sirius'un yeni teknolojik anlayışlar ve iyileştirme yetenekleriyle olan ilişkisini yansıtabilir. Arcturus yıldız tohumları. En gelişmiş uygarlıklardan biri olan Arcturus'a bağlıdır. Doğum lekeleri yüksek bilinç seviyelerini ve gerçeklikleri ortaya koyma yeteneklerini simgeleyen geometrik şekiller veya desenler içerebilir. Andromeda yıldız tohumları. Andromeda galaksisinden geliyor. İşaretleri daha soyut olabilir. Özgür ruhlu doğalarını ve barış ve yaratıcılık aşılama misyonlarını gösterebilir. Liran yıldız tohumları. Liran'dan gelir ve başkalarını koruyan öncü ve savaşçı rollerini somutlaştıran kedi benzeri işaretlere sahip olabilir. Orion yıldız tohumları. Orion takım yıldızı ile ilgilidir. Orion'un kemerinin doğum lekelerine yansıdığını, hakikat arayışlarını ve derin içsel iyileştirme yeteneklerini sergilediğini görebilirler. Her işaretleme sadece bir işaret değildir. Bu kozmik kökeninizi ve dünyadaki amacınızı anlamanın bir kapısıdır. Daha sonra göksel mirasınıza dair daha fazla bilgi edinmek için yıldız tohumu işaretleme türlerini inceleyelim.
Şimdi göksel mirasımıza dair daha fazla bilgi edinmek için yıldız tohumu işaretleme türlerini inceleyelim. Yıldız tohumları onları diğerlerinden ayıran çeşitli fiziksel özelliklere sahiptir. Eşsiz doğum lekeleri, büyük duygulu gözler ve uzun yüz özellikleri onların göksel soylarının belirtileridir. Polar yıldız tohumları yüksek boyutlardan insan biçimini almaya cesaret eden ilk ruhsal varlıklar olarak kabul ediliyor. Ve bu olağanüstü varlıkları çevreleyen esrarengiz cazibeyi daha da güçlendiriyor. Bazı yıldız tohumlarının kozmik kökenlerini simgelediği düşünülen ve onları Pleiades veya Arcturus gibi belirli yıldız sistemlerine bağlayan benzersiz doğum lekeleri vardır. Vücuttaki bu izlerin kişinin manevi mirası ve diğer dünyalarla bağlantısı hakkında ipuçları taşıdığına inanılıyor. Örneğin Pleiades yıldız tohumları genellikle kozmik soylarını belirten ayırt edici doğum lekelerine sahipken, Andromeda yıldız tohumları da göksel bağlarının bir işareti olarak bireysel işaretler taşıyabilir. Bu dikkat çekici doğum lekeleri bu ruhsal uyumlu bireylerin bu dünyadaki olağanüstü yolculuğunu ve amacını temsil eden özel semboller olarak görülüyor. Yıldız tohumu doğum lekeleri kişinin manevi mirasına dair büyüleyici bilgiler sunar ve birbirine bağlı bir evrenin ve onun içindeki yerimizin görünür hatırlatıcıları olarak hizmet eder. Kişisel kimlik ile kozmik kökenler arasında somut bir bağlantı sağlayarak göksel etkilerin dünyevi varoluşumuz üzerindeki derin etkisinin daha derin anlaşılmasını sağlarlar. Yıldız tohumu doğum haritası kozmik kökenlerinizi ve amacınızı belirlemenize yardımcı olur. Benzersiz özellikleriniz ve kaderiniz hakkında fikir verebilecek astrolojik bir araçtır. Kozmik mirasınızın gizemlerini ortaya çıkarmayı mı merak ediyorsunuz? Yıldız tohumu doğum haritalarının dünyasına daha derinlemesine dalmak için videoyu izlemeye devam edin. Yıldız tohumları kozmik enerji ve gelişmiş ruhsal bilgelik taşıdıklarına inanılan bireylerdir. Diğer dünyaya ait alemlerle derin bir bağlantı duygusu hissedebilirler ve çoğu zaman kişisel gelişim ve dönüşüm için güçlü bir arzuya sahip olabilirler. Yıldız tohumlarının diğer gezegenlerde yaşam boyu yaşadıkları düşünülüyor. Bu da onların diğerlerine kıyasla zihinsel ve duygusal olarak gelişmiş olmalarına yol açıyor. Bu bireyler kendilerini bu dünyada yabancı hissetme ve sıradan insan deneyimlerinden daha fazlasını arama gibi özellikler sergileyebilirler.
Bu konsept bizim yalnızca fiziksel varlıklar olmadığımız, aynı zamanda daha büyük bir şeyin, açığa çıkmayı bekleyen gizemlerle dolu, karmaşık, sürekli gelişen bir evrenin parçası olduğumuz fikrinin temelini oluşturuyor. Yıldız tohumları konseptinden astrolojik doğum haritasını keşfetmeye geçiş yapan bu gök haritası, bireyin doğum zamanı ve yeri etrafında döner. Büyük gezegenlerin ve kozmik cisimlerin dünyaya girişlerindeki hizalamasını yakalıyor. Benzersiz bir anlık görüntü. Bu harita yalnızca zodyak işaretleri değildir. Aynı zamanda kişinin doğum anında tam gezegen konumlarına dalar ve önemli yaşam göstergelerini ortaya çıkarır. Bir astrolog, kişisel gelişimi etkileyen kökenler ve doğuştan gelen enerjiler hakkındaki sırları ortaya çıkarmak için bu kısımları titizlikle yorumlayabilir. Bu özel yaklaşım, burcunun içgörülerinden daha fazlasını arayanlar için rehberliğin temelini oluşturur. Astrolojik doğum haritanızı anlamaktan yıldız tohumu doğum haritanızı yorumlamaya geçmek, kozmik kökenlerinizi ve benzersiz enerji izlerinizi tanımada aydınlatıcı bir adımdır. Yıldız tohumu doğum haritası okumaları, yolunuzu şekillendiren, göksel etkilere işaret eden belirli yıldız işaretlerini ve kökenlerini ortaya çıkarır. Bu okumalar deneyimli astrologlar tarafından yapılabilir veya hatta çevrimiçi araçlarla kendi kendini keşfedenler tarafından gerçekleştirilebilir ve doğum haritanızda yer alan ve hayatınızın yolculuğunu şekillendiren önemli olayları ve enerjileri barındıran tetikleyicileri ortaya çıkarmanıza rehberlik edebilir. Astrolojik olarak uyarlanmış bilgiler hangi yıldız sisteminin sizinle rezonansa girebileceğini ortaya çıkarır. Arcturuslu, Pleiadesli, Siriuslu veya Andromedalı olsun, kozmik DNA'nıza dokunmuş farklı enerji imzalarına ışık tutar. Yıldız tohumu doğum lekenizi keşfetmek onları yakından incelemekle başlar. Süreç boyunca size rehberlik edecek sezginize güvenin. Bu işaretlerle ilgili duygularınızı ve deneyimlerinizi düşünün. Önemli ipuçları taşıyabilirler. Çevrenizdeki topluluktan fikir alın. Diğerlerinin paylaşacak değerli bakış açıları olabilir. Benzersiz özellikleriniz ve kökenleriniz hakkında daha fazlasını ortaya çıkaracak bu yolculuğa açık olun. Doğum lekelerinizi incelerken cildinizdeki benzersiz desen ve şekilleri göz önünde bulundurun.
Sezginize güvenin ve bu işaretlerle bağlantılı her türlü duygu veya deneyim üzerinde düşünün. Kozmik kökeninize bağlı sembolik bir öneme sahip olabileceğinden konumlarına dikkat edin. Bu aydınlatıcı kendini keşfetme yolculuğuna açık kalarak topluluktan fikir alın ve keşiflerinizi belgeleyin. Yıldız tohumu doğum lekelerinin kişinin kozmik kökenini ve manevi yolunu gösterdiğine inanılıyor. Bu işaretler bir yıldız tohumunun göksel alemdeki mirası ve kimliği hakkında ipuçları sunabilir. Doğum lekelerinizi incelerken sezginize güvenin. Her işaret üzerinde düşünürken ortaya çıkan duygu ve deneyimlere dikkat edin. Sembolik şekillere açık olun ve yerlerini düşünün. Topluluktan fikir ararken keşiflerinizi dikkatlice belgeleyin. Her adımın sizi kozmik kökeninizi ve ruhsal yolunuzu anlamaya daha da yaklaştırdığını bilerek kendini keşfetme yolculuğunu açık bir kalp ve zihinle kucaklayın. Duygularınızı ve deneyimlerinizi düşünün. Yıldız tohumu doğum lekeleriyle ilgili duygularınızı ve deneyimlerinizi düşünün. Size nasıl hissettirdiklerini ve ruhsal yolculuğunuzda ve kişisel gelişiminizde taşıdıkları önemi düşünün. Kozmik kökeniniz ve manevi mirasınız hakkında daha derin bir anlayışa yol açan, iç gözlem deneyimlerini tetikleyen bu benzersiz işaretleri keşfetmenin vücudunuz üzerindeki duygusal etkisini keşfedin. Doğum lekelerinizi keşfetmeye devam ederken vücudunuzun neresinde olduklarını düşünün. Bu işaretlerin yerleştirilmesi, bunların önemi ve yıldız tohumu kökeninizle olan potansiyel bağlantısı hakkında değerli bilgiler sunabilir. Her doğum lekesinin özel konumunu inceleyerek ruhsal yolculuğunuz ve kişisel gelişiminizle örtüşen gizli anlamları ortaya çıkarabilirsiniz. Ayrıca bu benzersiz işaretlerin yerleri üzerinde düşünmek, bunların hayatınızdaki amacına açıklık getirebilir. İster kalbinizin yakınında, ister elinizde bir doğum lekesi olsun. Her konum, yıldız tohumu kimliğinizin ve ruhsal mirasınızın gizemlerinin çözülmesine katkıda bulunan kendi sembolizmini taşır. Konumun size doğum lekenizin yerleşimi hakkında fikir verdiğini düşünün. Şimdi keşfettiklerinizi belgelemenin zamanı geldi. Benzersiz şekiller ve desenler hakkında notlar alın ve bunların uyandırdığı sezgisel hislere dikkat edin. Sizi ilgilendiren topluluk içgörüleri ve sembollerinden oluşan bir günlük tutun. Kişisel gelişim ve meditasyon alanında anlam ve bağlantı ararken, yıldız tohumu doğum lekeleriniz aracılığıyla bu kendini keşfetme yolculuğuna açık kalın. Yıldız tohumu doğum lekeleriniz hakkında değerli bilgiler edinmek için kozmik ve manevi topluluktaki benzer düşüncelere sahip bireylerle bağlantı kurun. Topluluk etkileşimleri farklı bakış açıları ve yorumlar sunarak benzersiz deneyimlerinizi anlamanıza ve doğrulamanıza yardımcı olabilir.
Çevrim içi forumlar ve gruplarla etkileşimde bulunmak, yıldız tohumu doğum lekeleri konseptiyle örtüşen diğer kişilerle paylaşım ve bağlantı kurmak için bir platform sağlar ve bu mistik alemde aidiyet ve destek duygusunu geliştirir. Topluluk içgörülerini aramak, ayırt edici işaretlerinizin ardındaki anlamları keşfederken aydınlatıcı bir kendini keşfetme yolculuğunda size rehberlik edebilir. Bu yolculuğa çıkarken sizi bekleyen sonsuz olasılıklara ve keşiflere açık olun. Benzersiz yıldız tohumu doğum lekelerinizi ortaya çıkarmaya çalışırken bilinmeyeni merakla kucaklayın ve sezgilerinize güvenin. Her türlü ön yargıyı bırakın ve gerçekler, deneyimler, duygular ve topluluk içgörülerinin size rehberlik etmesine izin verin. Bu süreçte kendinize karşı sabırlı olun. Her adımın sizi kozmik kökenlerinizin gizemlerini çözmeye daha da yaklaştırdığını anlayın. Yıldız tohumu doğum lekenizi bulmanın kişisel ve dönüştürücü bir deneyim olduğunu unutmayın. Bu nedenle onu açık bir kalple ve varlığınızın derinliklerini keşfetme isteğiyle yaklaşın. Her vahiyin sizi evrendeki yerinizi anlamaya ve kendini keşfetmenin gücünü kucaklamaya yaklaştırdığına güvenin. Kozmik kökenlerinizi keşfederken yıldız tohumu doğum lekelerini keşfetmek ruhsal yolculuğunuza dair derin içgörüler sunabilir. Dahası doğum haritanızdaki gök işaretleri farklı yıldız sistemlerine benzersiz yorumlar ve bağlantılar sağlayarak evrendeki yerinizi daha derinlemesine anlamanın yolunu açar. Bu işaretleri benimsemek kendinizi ve evrendeki yerinizi anlama yolunda sizi dönüştürücü bir yola yönlendirebilir. Doğum haritanızın derinliklerine indikçe sizi yıldızlara bağlayan gizemlerin kilidini açacaksınız. Bu yolculuk sizi bu engin kozmik dokuya daha derin bir amaç ve aidiyet duygusuna doğru yönlendirerek ruhsal ve kozmik farkındalığınızı zenginleştirir.